Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook fabrika ayarlarına nasıl döndürülür sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Microsoft Outlook'u fabrika ayarlarını sıfırlamak tüm hesap bilginizi kaybetmektir. Yapmanız gereken Outlook'un hesap ayarları bölümünden sıfırlama, fabrika ayarlarına dönme seçeneğini bulmak, sıfırlama seçeneği bulunarak rahatlıkla siz de fabrika ayarlarına dönebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.